Ben şimdi mini cilt bakımından çıktım. Burada e, paket aldığınızda e, <laughs> paket aldığınızda cilt bakımlarında bir kapsamlı geliyorsunuz. İki hafta sonra bir de e, mini cilt bakımına geliyorsunuz. E, ayda bir gelirken hani bir ay boyunca cildinizi boş bırakmamış oluyorsunuz yani. Burada Berivan sahibiyle tanıştırayım. <laughs>
Hepinizi bekliyoruz Klinik Arya'ya, güzelleşelim.
Evet, şubelerine internetten bakabilirsiniz. Benim takip ettiklerimden de bakabilirsiniz Instagram'da. Hemen bir güzellik merkezine gidip geldim. Bu kız beni özlemiş yine. Bırakmayacağım seni o kadar uzun daha. Gel. Anneciğim. Kuruldamaya bakın şu kızın kuruldamasına. Ben eve geldim. Gelirken de Gratis'e uğradım. Biraz indirim vardı. Bir de alacaklarım. Şöyle Clonet'in e, bu bayağıdır ünlü. Şunu görüyordum sürekli, bu pembe suyu. E, Gratis'te de görünce bir alayım deneyeyim istedim açıkçası. seksen liradan elli liraya düşmüştü böyle ikilisi. Bakalım, bakacağız inşallah işe yarar. Şöyle bir makyaj temizleme pamuğu aldım. Şöyle bir kese aldım.
Bu da kasa arkası indirimindeydi. İndirimde bile iki tane jilet yetmiş lira. Kuru şampuan, daha önce bu markayı kullanmıştım. Kanat olanını kullanıyordum ama bu sefer bir de bunu deneyeyim istedim. Bir de şöyle Beaulis'in Fake It maskarası. Bir de şöyle kaş sabitleyicisini aldım. Bende olan marka bir süredir var ve bir süredir açık. Belki artık kaşlarıma zarar veriyor olabilir. Çünkü geçen hafta e, kaşımın altı böyle soyulmaya başladı. Herhalde onun etkisinden diye düşünerek hemen bir, bir tane böyle yedek bulunsun istedim. Bunlar da indirimdeydi. Hepsini üç yüz lira gibi bir fiyata aldım. Bu devirde işte uygun. <laughs> Pazartesiden selamlar. Ben şimdi işten geldim. Bugün mezuniyet çekimimiz vardı. Şöyle rengarenk bir elbise giydim. Boydan fotoğrafımı şuralara bir yerlere koyacağım. Herkes bayıldı, artık renkli giyinmelisin falan diyorlar ama hiç benim tarzım değil. Bunu da zaten ablamdan ödünç almıştım. Böyle renkli renkli olayım istedim. Şimdi birkaç kargom geldi. Onları size göstereceğim. Bunu da arkadaşımdan aldım. Ee, kendi yeri var. Yani benim iş arkadaşımın erkek arkadaşının hemen bizim çaprazımızda kendi yeri var. Üretim yapıyor ve e, tekli de satmıyor. Yani tekli sipariş almıyor ama birkaç ürün yapmış tekli. Ve işte bize gönderdi. Ben çünkü istiyordum. Ben de bunu beğendim. İçi falan şöyle bakın. Desenine bayıldım. Bunu aldım. Çok beğendim. Böyle double Türk kahvesi ya da böyle hafif bir kahve içmek istediğim zaman e, hemen bu kullanacağım bardaklar arasında olacak. E, sonra şöyle bunu e, kimde gördüm? Simge Kamitoğlu'nda gördüm. Bu işte e, koltuk altı, dirsek, kararan bölgeler için sürülebilecek bir e, krem. Ama e, benim zaten kararmam falan yok. Sadece kararma olmasın diye açıkçası aldım. Çünkü o tarz görünümden hiç hoşlanmıyorum ve olabilme ihtimali tabii ki yüksek bu yaşlardan sonra. E, bundan memnun olduğunu söylemişti. Onun yorumlarına da bayağı güveniyorum. Gerçekten içten ve doğru buluyorum, öyle söyleyeyim. Bazı bloggerların hiç doğru bulmuyorum. Hatta böyle onların deneyimlediği şeyi ben daha önceden deneyimlemiş oluyorum zaten. Ve bakıyorum yanlış yorum yapıyor. Atıyorum bir parfüm. Şu yani Bargello kalıcı kalıcı. Bargello kalıcı değil arkadaşlar. Yani ben kullandım, iki şişe bitirdim. O kadar çabuk gidiyor ki kokusu, anlatamam size. Hani iki haftada iki şişeyi bitirdim okulda falan sürekli sıktığım için. O yüzden bazı bloggerların lafına hiç inanmıyorum. Ve bunu ben de deneyeceğim. Memnun kalırsam söylerim. Bir de şöyle güneş kremi testerler göndermişler. Ee, şampuan. Bakayım.
İkisi de bunların güneş kremi. Biri işte pembe diyor. Pembe dokunu. Herhalde bu renk tonunu eşitleyici. Bakalım bu testerları da denerim. Memnun olursam bakarım, yine alırım belki. Bir de birkaç böyle bir şey almıştım okulda giymek için özellikle. Çünkü hem dışarıda giydiklerimi hem okulda giyemiyorum. Bunların fotoğraflarını yanlarda paylaşırım aynı zamanda. Aa, bu kumaş tam istediğim gibi gelmiş. Bunun renklerini kesin alırım. Benim bir tane mavi elbisem var. Onun kremini aldım. Uzun biliyorsunuzdur. Milla'nın klasiği. Ve şu da kısa bir elbise. Aynı kumaştan. Bu kumaş yazın hiç terletmiyor. Şöyle yakından göstereyim. Fotoğraflarını dediğim gibi ekleyeceğim. Böyle belinde de kuşağı var. Yine o uzun elbisenin aynısından kremini aldım. Bunları denerim. Bir olmazsa iade değişim bir şeyler yaparım. Hiç göstermez herhalde diye düşünüyorum. Yok ya. Böyle şimdi canım çok fazla noodle istedi. Bugün çok yorucu bir gündü. E, aynı anda karnelerle uğraşarak ve e, işte mezuniyet çekimleri vesaire e, yoruyor. Bir de mezuniyetimiz olacak ekstra. İlk defa böyle velilerle yapılan bir sürecimiz olacak bizim. Bakalım. Bir de bu vardı. Bunu göstermeyi unutmuşum. Şöyle tek kol. Şurası böyle drape mi derler artık. Nasıl büzgülü. E, çıt çıtlı bir body aldım. Ama bunu tabii okulda da giyerim normalde de. Ama diğerlerini genelde okul için almıştım. Burası ne diye geçiyordu ya? Bu iş ne?
Monika Seramik Stüdyo. Bak şurada yazıyor arkanda.
Bak. <laughs> Reklam yapıyoruz bak. Hayır, bu işin adı ne?
Ha, seramik kupalar. Seramik kupalar. Stoneware kupalar.
Hani benim bir ara bir hediyem vardı. Bir arkadaşım. <laughs> Bir sürü böyle e, anı olarak anlatmıştım. İşte onu getiren kişi <laughs> çekilmekten hiç hoşlanmıyor ama o direkt konuşur. Şimdi abla, dün gösterdiğim fincanın benzerini de ablama aldım. Versene. İçinde de Nadir'in bana minyatürü var, hediye. Bunlar çok zor yapılıyordur ama değil mi?
Onlardan.
Selin'in koleksiyonu var ya bunun. Artık bak benim de koleksiyon başlangıcı. <laughs> Koleksiyoncuk.
Beklerim.
<laughs> Herkese tekrardan selam. Ben şimdi eve geldim. Günlerden cuma, karne günüydü. Karnelerimizi verdik. Bir seneyi daha bitirdik. Bir mezunlar daha uçtu gitti yani. Pazartesi günü de mezuniyetimiz olacak. Ee, birçok böyle hediye geldi. Birçok ince düşünce geldi. Onları size anlatmak istiyorum. Böyle çok güzel bir çiçek de geldi. Hemen çiçeğimi vazosuna koyacağım. Ben böyle paylaşmayı çok... Ay arkada da poşetler. Ben böyle paylaşmayı çok sevmesem de e, ama bu düşünceler beni mutlu ettiği için de paylaşmak istiyorum.
Ya poşetiyle mi koysam dedim ama yok, çıkaracağım. Böyle bir sürü renk renk papatyalar. Bugün yine çok yorucu geçti. Birkaç gündür hiç video açamadım. Çünkü çok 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 yorulmuştum. Şu şekilde göstereyim. Bakın ne kadar tatlı oldu. Bayıldım, böyle kelebekte kondurmuşlar şuraya. Bir de mektubu vardı kalp şeklinde. Şimdi sizlerle birlikte açarız hediyeleri. Zaten çok öyle bir şey değil. Zaten bir tanesi şu gözlü küpe ve de şöyle bir çelik kolye. Çok hoşuma gitti. Takı seven öğretmenler. Şöyle bir aile böyle LÖSEV'e benim adıma bağış yapmış ve şuradaki yazan yazıyı durdurup okuyabilirsiniz. Bu öğrencim üç yıldır bendeydi ve bu şekilde bir dönüş almak çok çok mutlu edici ve gururlandırıcı bir süreç oldu. Bir velim de <clears throat> şöyle bir fincan takımı almış. Şuradan göstereyim desenini. İşte okula ikramlık gönderenler vesaire oldu. Bir velim böyle bir paket hazırlamış. E, ama neler var bilmiyorum. Şöyle Boyner'den bir tişört almış. Ben böyle bol tişörtleri seviyorum. O da beni takip ettiği için biliyor zaten. Şöyle köşelerinde şu şekilde bir amblem var. Bakayım başka bir yerinde. Hmm, tamam yok. Fabrika mağazasından bir oversize tişört almış. Şöyle bir cüzdan almış. Böyle bana bir paket hazırlamış. Şöyle içine çikolatalar falan da koymuş. Şöyle Rakle'nin bir mumu. Amber kokusuna bayılırım. Bayılırım. Şöyle çikolatalar devam ediyor. Ve içinden not da çıktı. Şu şekilde. Ee, bazılarının yüreği iyi gelen bir yanı vardı. Armağan gibiydiler. Bir çiçeği büyüten sevgi insanı değiştirmez mi sanıyorsunuz? Küçük Prens'in iki tane sözünü yazmış koymuş ve bu da gerçekten çok duygulu. Hani e, önemli olan burada hediye e, değil, maddiyat değil, maneviyat kesinlikle. E, biz öğretmenler böyle Çocukların yüreğine dokunup e, sonra geri dönütünü çocuklardan almak bambaşka ama ailelerinin de bunu fark etmesi bambaşka oluyor. Yani ikisi de bizim için paha biçilemez duygular oluyor. Bugün yine çok gururlu bir gün geçirdik. Benim çalıştığım okul Ege Kozalak biliyorsunuz. Yani Ege Kozalak ailesi olarak hem burada olduğuma çok mutlu olduğumu bir kez daha anladım. Hem de e, gerçekten hani hiç mi olmaz? Ben hani özel kurum öğretmeniyim ve daha önce de özel kurum gördüm. E, oradakiyle buradakini kıyaslamak mümkün değil. Her yer kendine özgü bir kurum ama biz hiçbir zaman velilerimizden öğretmen kıyaslaması bile yaşamıyoruz. Hangi hangisinde olursa iyi olacağını, aynı e, ilgiyi göreceğinden çok emin oluyorlar. Neyse uzattım, bu vlog bu kadar olsun. Burada kapatalım. Bunları da sizlerle paylaşmış olmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.